Erol abi eklemle alakalı bir problem yaşamıştı. Bayağı bir ciddi bir problem yaşıyordu. Çok değerli bir insan kendisi. Erol abi anlatır mısın neler yaşadın abi?
İyi akşamlar hocam. Herkese hayırlı akşamlar. Hocam ben şimdi 2 yıl önce 45 yaşındaydım o zaman, doktora gittim. Ama gezmedim doktor kalmadı. Üniversitelere dahi gittim. Her yerde benim dizlerimden için ameliyat olmamı söylediler. Ameliyatlıksın dediler. Menisküs, sıvı kaybı ve kenarlarında mesleki kemik aşınmaları vardı. Yapacak bir şey yok dediler ama bu yaşta seni ameliyat edemeyiz dediler. 60 yaşına gelmen gerekir dediler. Dedim tamam 60 yaşına gelelim gelmesine de 60 yaşından sonra kesin çözüm olacak mı? Yani 60 yaşında siz beni dedim protez ameliyatı yapacaksınız. Hayatım %50 daha kısıtlanacak. Yapacak bir şey yok. 2 yıldan beri gitmedim. Aktar şu vesaire kalmadı. Sonra Anıl müdürüm tavsiye etti. Onun vesilesiyle bu ürünlerle tanıştım. 2,5 aylık aldım direkt. 2,5 ayda müthiş sonuç aldım. Yani her gün veya 2 günde bir sürdüğüm kremleri attım. Her gün içtiğim ağrı kesicileri attım. Bunun yanında, şimdi sadece diz eklemler için aldım ama bunun yanında mide problemim vardı çok büyük. Yıllardan beri çektiğim bir mide problemi. Direkt kesildi. Mide problemlerim gitti. Göğüs ağrılarım vardı. Kardiyoloğa gözükmüştüm. Efor çektirecekti vesaire, birkaç bir şeyler yapalım dedi. Ama bu arada tabii ürünleri de kullanmaya başlamıştım. Göğüs ağrılarım hiç kalmadı. Yani şu an o kadar çok mutluyum ki anlatamam. Yani bir 15 yılımı bu şekilde geçirecektim. Ama 15 yıl sonra da kesin çözüm yoktu. Protez ameliyatıydı. Allah'ıma şükürler olsun. Yani çok çok iyiyim. Kilo kontrol olarak bir Çanakkale'ye verdim. Onu da anlatayım. Çanakkale'de bir abime verdim. Eşi boyun düzleşmesi için ve kilo için aldı. Ve abimin dediğini anlatıyorum. Erol diyor, ben diyor üçüncü gün beni aradılar. Üçüncü gün. Üçüncü günde hiçbir ağrılarının kalmadığını söylediler. Ve abim diyor ki ben her akşam işten geldiğimde yengenin diyor sırtlarında yumurta büyüklüğünde diyor sertlikler vardı. Ve ben onu rahatlatmak için kolumun dirseğiyle her gün o sertlikleri eziyordum diyor. Ve 15 gün 20 gün geçti aradan, bunlar kayboldu diyor hocam. Bu sertlikleri artık bulamıyorum diyor.
Böyle de insanlar yani biz de vesile olduk. Güzellikler yaşadılar. Sonra bir 175 kilo bir kardeşimiz var. Yani diyor ki bana benim hayatım boyunca diyor 15-9'dan aşağı düşmemişti tansiyonum diyor. Abi 13-8 geliyor diyor. Ve bu sadece kilo kontrol kullanıyor hocam.
Şükür Allah'a.
Elhamdülillah. Yani böyle güzellikler yaşıyoruz. İnsanlara vesile oluyoruz ve öncelikle kendimiz şifa gördük. Şifa bulduk. Yani bütün etrafımızdaki insanlar da şifa görüyorlar. Biz de çok mutlu oluyoruz hocam. İnsanlar mutlu oldu mu biz daha çok mutlu oluyoruz.
Şükür Allah'a abi. Allah şifalar versin.